Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde çevremizdeki doğal unsurlar ve beşeri unsurlar konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Canlı ve cansızların bulunduğu ortama çevre diyoruz sevgili öğrenciler. Çevreyi oluşturan unsurlar da ikiye ayrılır. Bunlara doğal unsurlar ve beşeri unsurlar diyoruz. Diğer bir ifade doğal çevre ve yapay çevre de denebilir. Beşeri unsurlara yapay çevre de diyebiliriz. Doğal unsurlar ya da doğal çevre, doğada var olan insan eli değmeden kendiliğinden oluşan unsurlara doğal unsurlar diyoruz sevgili öğrenciler. Doğal unsurlar doğada kendiliğinden bulunur. Bunların oluşumunda insanların herhangi bir etkisi yoktur. Doğal unsurlara örnek olarak denizleri, gölleri, akarsuları, hava, toprak, bitki ve hayvanlar çevremizdeki başlıca doğal unsurlardır sevgili öğrenciler. Dağlar, ova, plato, vadi, ada, yarımada, körfez ve burun gibi yeryüzü şekilleri de doğal unsurlar arasında sayılabilir. Evet, doğal unsurlara örnekleri resimlerle göstermek istiyorum. Dağ bir doğal unsurdur. Deniz doğal bir unsurdur ya da doğal çevredir deriz. Göl, akarsu, ada, yarımada, orman, bunların hepsi doğal çevre ya da doğal unsura örnek gösterilebilir. Şelale, mağaralar, ova, vadi, çöl, gökkuşağı, bulut, gezegenler, bunların hepsi doğal unsurlar arasında yer alır. Diğer bir deyişle bunlar doğal çevrenin unsurlarıdır, örnekleridir sevgili öğrenciler. Toprak da bir doğal unsurdur. Bitkiler de ve hayvanlar da doğal unsurlar arasında yer alır sevgili öğrenciler. Evet, beşeri unsurlar, diğer adıyla yapay unsurlar ya da yapay çevrede diyoruz buna. İnsanların kendi ihtiyaçları için doğayı değiştirerek ortaya koydukları ürünlere beşeri unsurlar denir ya da yapay çevrede denir sevgili öğrenciler. Bir başka deyişle doğada kendiliğinde bulunmayan insanlar tarafından oluşturulan unsurlardır. Beşeri unsurların ortak özelliği insan aklının ve emeğinin ürünleri olmasıdır sevgili öğrenciler. Beşeri unsurlara örnek olarak evlerimizi, fabrikalar, yollar, barajlar, oyun parkları, köprüler, saraylar, camiler, otomobiller, yaşadığımız yerde görebileceğimiz başlıca beşeri unsurlardan bazılarıdır sevgili öğrenciler.
Evet, şimdi beşeri unsurlara örnek olan unsurları resimlerle sırayla göstermek istiyorum. Saray, görmüş olduğunuz Galata Kulesi, köprü, yollar, camiler, kaleler, evlerimiz, barajlar, alışveriş merkezleri, luna parklar, okullar, fabrikalar, stadyumlar, havaalanları, tüneller, uydular, çocuk parkları, otomobiller, bunların hepsi beşeri unsura örnek verebileceğimiz unsurlardır sevgili öğrenciler. Beşeri unsurlar, insanların doğayı değiştirerek ortaya koyduğu ürünlere beşeri unsur ya da yapay çevrede diyoruz. İnsanlar binalar, yollar, köprüler, şehirler, tarlalar, barajlar, alt ve üst geçitler ve tüneller yaparlar. Bunlara da beşeri unsurlara örnek gösterebiliriz. Yurdumuzdaki başlıca barajlar beşeri unsurun elemanlarıdır barajlar. Bunları da örnek olarak göstermek istiyorum beşeri unsurlara. Kızılırmak'ta Hirfanlı ve Kesikköprü Altınkaya Barajı vardır. Beşeri unsur olarak Fırat Nehri üzerinde Keban, Atatürk ve Karakaya barajları vardır. Dicle Nehri üzerinde Karakaya Barajı vardır. Sakarya Nehri üzerinde Hasan Polatkan Barajı, Büyük Menderes üzerinde Kemer ve Adıgüzel Barajı, Ceyhan üzerinde Aslantaş, Manavgat Nehri üzerinde Oymapınar, Yeşilırmak üzerinde Almus, Hasan Uğurlu barajları bulunmaktadır sevgili öğrenciler. Doğal unsurların oluşumunda insanların etkisi yoktur ancak beşeri unsurların etkisinde beşeri unsurlar da insanlar tarafından oluşturulur. Doğal unsurlara doğal çevrede diyoruz, beşeri unsurlara yapay çevrede diyoruz. Bu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum sevgili öğrenciler. Evet, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.